Her atığın çöp olmadığını biliyorum ve atıklarımı ayrıştırıyorum.
Diş fırçalarken ve yüzümü yıkarken musluğu kapatarak su tasarrufu sağlıyorum.
Metal atıklarımı geri dönüştürüyorum, doğal kaynaklarımı koruyorum.
Bir ton kağıdın geri dönüşümüyle 17 tane ağacın hayatını kurtarabildiğimizi biliyor muydunuz?
Pet şişeler çevreyi çok kirletiyor. Geri dönüşüm yaparak bu zararın önüne geçiyorum.
Yeni eşya almak yerine bozulan eşyalarımı onarmaya çalışıyorum.
Biliyor musunuz, 35 adet 2,5 litrelik kullanılmış pet şişesinden bir uyku tulumu yapılıyor.
Bir cam şişeyi geri dönüşüme göndererek yeni bir cam şişe elde edebiliyorum.
Plastik poşetler hem denizleri hem karaları kirletiyor. Bez çanta kullanıyorum, doğamı koruyorum.
Kağıtların geri dönüşümü ile ağaçları koruyorum.
Enerji tasarrufu yaparak çevremi koruyorum.
Meyve sebze atıklarından kompost elde ederek toprağa değer katıyorum.
Atık pilleri atık pil kutusuna atıyor, doğayı kirletmesine izin vermiyorum.
Gereksiz yanan ışıkları kapatıyorum. Enerji tasarrufu sağlıyorum.
Büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Sen değişirsen dünya değişir. Dünya Çevre Gününüz kutlu olsun.